Kızdı mı ona?
Birisi kızdı ona ama hangisi kızdı anlamadım.
Kahve.
Kahve mi kızdı? Kaç o? iki, dört, altı mı? Kaç köpek var?
Yedi.
yedi mi?
Ma, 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 ma,
Bir de orada var sekiz. Bak A yüz seksen onu gördün mü?
Hadi oynayın. Dur onu da seveyim. Bunu hiç sevmedim.
Hak geçmesin diye onu da seviyor. Çok adaletli.
Bence de sonra. Çlup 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 çlup.
<laughs> Daha fazla sevmeye karar.